Bakın şimdi particiler ne diyorlar? Ehven-i şer. Onun için biz bir şer var, bir de ehven-i şer var. Ne yapıyoruz? Ehven-i şeri şere tercih ediyoruz. Üçüncü bir yol var. Onu unutuyorlar tabii. Onu bilemiyorlar. Rahmetli halifemiz zamanında Almanya'da Köln merkezinde oturuyoruz. Bir de baktık içeriye bir hoca efendi girdi. Öyle bir heyecanlı, öyle bir heybetli içeri daldı ki sanki elinde kılıç var, hoca efendinin kellesini uçuracak. Rahmetli halifemizi bilirsiniz. Çok sakin, sabırlı. Efendim buyurun hoşbeş dedikten sonra yer gösterdi, oturdu. Bu gelen hoca efendi vefat etti zaten, bilirsiniz. Er Hoca Efendi. Neydi ismi? Muhammed Er herhal. He. Mehmet Er. Mehmet Er Hoca Efendi. Tamam. Şey, Mehmet Emin Er Hoca Efendi. Neyse, hoş beşten sonra efendim sen bilmiyor musun şu kaideyi? Usulü fıkıhta ehven-i şer var. İşte biz ehven-i şere göre ne yapıyoruz? Diğer bütün partiler hepsi şer. O zaman Refah Partisi'ydi. O ehven-i şer olarak onu destekleyeceğiz. Bu kaideye göre. Rahmetli tabi Hoca Efendi dedi. Siz hocasınız. Biz de aşağı yukarı ibaretten anlarız. Rahat rahat oturalım, konuşalım, anlaşırız. Beraber üç gün müzakere ve müteala yapıldı merkezde. Üç gün. Tabi particiler onu davet etmiştiler. Ondan sonra cuma günü oldu. Rahmetli dedi bir vaaz yap dedi Ulu Cami'de. O da güzel bir vaaz yaptı. Kendisi hoca tabi. Yetişmiş. Eski medrese tahsili görmüş. Eski ilim adamlarından. Ondan sonra vaazdan sonra onu davet eden milli görüşçüler alıp götürmüşler. Rahmetli sordu, hoca efendi nerede? Dediler geldi götürdüler. E tamam, onlar davet etmiş, onlar almış götürmüş. Bir de baktık ertesi gün geldi. Valizini almış, bavulunu almış, merkeze geldi. Hocam dedi, ben orada rahat edemiyorum. Burada kalabilir miyim? Hay hay buyurun, tabii kalabilirsiniz. Şimdi o müzakerede, o mütalede şu sözler geçti.
Hiç şer yok, iyi dinleyelim. Hem sevap, hem ibadet, hem hizmet var. Bu mütaladan sonra bu sözü söyleyen merhum Mehmet Emin Er Hoca o zaman aynısını söyledi. Hiç şer yok. Hem sevap var, hem ibadet, hem hizmet. Cemaatleşme var. Aynısını söylüyorum. Bunlar bantta da var. O bantı da izleyebilirler, dinleyebilirler. Zaruret mevzu bahis değildir burada. Ne diyorlar? Zaruret. Hiç de uymaz buraya. Ehven-i şer burada da işlemez. Bakın, üç yol var önümüzde. Bir, çok şer. İki, az şer. Üç, hiç şer yok. İslam noksan mı ki efendim az şer olanı destekleyeceğiz veya onun arkasından gideceğiz? Maide suresi el yevme ekmeltü leküm dineküm el aye malum. Hep hayır. Cemaatleşme yolu. Bir üçüncü yol nedir? Cemaatleşme yolu. Peygamber metodu. Daveti de belli hem de hak olan metot. Demin haktan bahsettim ya sohbette. Mekke cemaati, Medine cemaati bir araya geldiler. İslam'ın devletini ikame ettiler. Zarurette haramı mübah kılar diyorlar ya, bu da uymaz. Ondan sonra bunlar anlatıldıktan sonra üç gün sonra aynen söylüyorum, hiç şey yapma yok. Böyle elini şey yaptı merkezde, biz de oradayız. Elini efendim yüzünü iki elinin arasına koydu şöyle. Dedi hocam dedi, ben dedi bunu hiç düşünememiştim. Yani tebliğ yolunu, üçüncü bir yol olan cemaatleşme yolunu, peygamber yolunu hiç düşünememiştim diye sonunda da noktayı koydu. İngiltere'den davet gelmişti, bir toplantı vardı. Oraya da götürdük Hoca Efendi'yi. Gezdirdik vesaire. Mesele bu. Kaseti dinlersiniz. Onun için ehven-i şerdir, bilmem nedir, burada uymaz. Üçüncü bir yolu unutuyorlar ki cemaatleşme, peygamber metodu, elhamdülillah hak olan metot. Onun için kadrimizi, kıymetimizi bileceğiz. Rahmetli halifemiz ne derdi? Efendime söyleyeyim. Yine aynı kasette de var.
Anlatıyor, anlatıyor, diyor ki diyor. Bu hadis sizi efendime söyleyeyim örnek olarak gösteriyor ve sonunda da diyor ki aynı bu cümleye konuşuyor. Kasetler ortada. Hiç tereddüt etmeden söylüyorum ki hak olan ve tek olan cemaat sizsiniz. Ve tekrar hiç tereddüt ol etmeden söylüyorum ki dünya yüzünde bir tane olan hak cemaat sizsiniz. Elhamdülillah. Onun için ne yapacağız? Cemaat olarak hak cemaatimizi sahip çıkacağız. Hizmetleri gayet güzel bir şekilde yerine getirmeye çalışacağız. Birbirimize yardımcı olacağız. Birbirimize yardım edeceğiz. Birbirimizi sevip sayacağız. Onun bunun lafına da bakmayacağız.